Opel Mokka 1.2 3 silindir PureTech motor. Sistem değişimi yaptık. Öncesi ve sonrasını gösterelim. Öncesinde şu enjektörler vardı. Bunları çıkarttık. Şöyle yerine şu enjektörleri yerleştirdik. Ve kapağımızı bu şekilde kapatıyoruz. Öncesinde şu hortumları görüyorsunuz. Böyle geliyordu. Bunlar iptal oldu. Egzozun yanından böyle geliyordu. İptal oldu. Bizim çektiğimiz hortum farklı yerden gidiyor. Öncesinde şu regülatör vardı. Şu. Bunu çıkarttık. Yerine şu regülatörümüzü montajını yaptık. Bu da gaz filtremiz. Öncesinde şu elektronik beyin metal çıkarttık. Yerine Prins'in plastik eküsünü bağladık. Öncesindeki montaj o şekildeydi. Şimdi bu şekilde. Öncesinde regülatörden arkaya giden borular, alüminyum borular. Bizim taktığımız termoplastik borular. Öncesindeki düğme şuradaydı. Şöyle şuradaydı. Bizim taktığımız USB'nin yan tarafında. Öncesinde dolum yeri tampondaydı. Biz benzin kapağını aldık. Gazı buradan dolduracağız. Bütün bunları niye yaptık? Daha önce takılan sistem uyumsuzdu. Tekleme ve çekişten düşme, araç saçmalıyordu. Prins VSI 3 direkt enjeksiyonu kitini bağladık. Ve çekiş performansına da baktık. Benzine göre herhangi bir değişiklik göstermedi. Şanlıurfa'ya hayırlı olsun.